Emre. Değerli basın arkadaşlarımız ve değerli arkadaşlar, 11-12-2022 Pazar günü ilçe teşkilatımızın, partimizin 3. olağan genel kurulunu yapmış bulunmaktayız. Yeni yönetim, yeni arkadaşlarla beraber yola devam ediyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Allah başarımızın daim etsin. Ben sözü Başkanımız Halil Korkmaz Bey'e veriyorum.
Evet.
Sayın basın, sayın yöneticilerimiz, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. 11-12 ve bir Aralık ayında kongremiz gerçekleşti. Bu kongremize çok çalışarak arkadaşlarımızla başarılı bir şekilde yeni yönetimimizle beraber kazandık. Hepimize hayırlı olsun. Memleketimize, Akhisar'ımıza hayırlı olsun. Öncelikle bizlere güvenen delege arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Siz değerli basın arkadaşlarımız bu zorlu süreçte yanımızda durduğunuz için sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Hepimize hayırlı olsun.
Evet başkanım, ilk yönetim kurulu toplantısını yaptınız mı? Gerçekleştirdiniz mi? Alınan kararlar var mı?
Şu anda ilk toplantımızı akşam gerçekleştirdik. Alınan kararlar daha şu anda görev dağılımı yapmadık. Mazbatamızı aldık. Şu anda herhangi bir yani önümüzde bir iki hafta içinde hepsini görevlendirilip arkadaşlarımızla yolumuza devam edeceğiz başarılı bir şekilde.
Şimdi önümüzde bir genel seçim var. Bunun için bir planlama düşünüyor musunuz?
Tabii ki saha çalışmalarımızı hızlandıracağız. Esnaf ziyaretlerimizi hızlandıracağız. Bundan sonra STK ziyaretlerimizi gerçekleştirerek hazırlanacağız yani.
Genel merkezden bu konuda size bir direktifler oldu mu şu anda?
Şu anda genel merkezden yani bize sadece sahalarda çalışmamızı öneriyorlar. Birlik beraberlik içinde kimseye yani karşı taraftaki siyasi partilerimizi de darıltmadan barış içerisinde bir çalışma tavsiye ediyorlar.
Diğer siyasi partilerle ilgili ziyaretleriniz olacak mı?
Tabii ki bütün arkadaşlarımızı ziyaret edeceğiz.
Evet. Yine dediğim gibi önümüzde genel seçimler var. Yerel siyasete baktığımızda İYİ Parti'nin Akhisar'daki durumunu nasıl görüyorsunuz? Kısaca bir bize kendinizi bir tanıtır mısınız? Neredesiniz?
Ya şu anda İYİ Parti olarak Akhisar'da çok hızla büyümekteyiz. Yani hızla en çok büyüyen partilerden birisiyiz. Ortalama şu anda Yani %22'lerde görünüyoruz. Yani biz bunu hedefimiz %40'lara, %35'lere çıkarmak yani.
Çıkarmak. Yerel siyasette ne deyince Akhisar Belediyesi ile çalışmalarınız nasıl gidiyor? Uyum içerisinde mi? Yeni bir projeleriniz var mı çalışmakla birlikte?
Akhisar Belediyesi ile biz geldiğimiz günden bu yana çok iyi bir uyum içerisinde çalışmaktayız. Başkanımız Besim Dutlu da bize belediye olarak gerçekten çok iyi yardımcı olmaktalar. Kendilerine buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Yani herhangi bir sorunumuz yok.
Tamam. Yine genel siyasette iktidar partisi AK Parti Akhisar'daki çalışmaları nasıl? Yine ortak projelere ve bir proje önerilerinde bulunuyor musunuz? Bulunacak mısınız? Var mı öyle bir projeleriniz?
Tabii ki yani bundan sonraki çalışmalarımızda AK Parti'de olsa biz elimizden gelen yani herhangi bir projemiz olduğunda kendilerine ileteceğiz yani.
Tamam. Kadın kolları ile ilgili bir oluşum gerçekleşti mi?
Kadın kollarıyla oldu projemiz. Şu anda tam gerçekleştirmedik. Çalışma içerisindeyiz. Hata yapmak istemiyoruz. Yani kadın kollarına verdiğimiz görevli arkadaşımız, görev vereceğimiz arkadaşın yani başarılı olacağına kesinlikle inanıyoruz. Biz de kendisine destek vereceğiz. Ama şu anda onun çalışmasındayız. Yani birden hata yaparak şeye girmek istemiyoruz.
Aynen yine kadın kolları olduğu gibi yine gençlik kolları da olacak galiba.
Tabii gençlik kollarında ayrıyeten onu şu anda
Bu ilerleyen süreçlerde net konuşulacak herhalde, değil mi?
tabii konuşturacağız kısa zaman içerisinde.
Tamamdır. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.